Arkadaşlar selamünaleyküm. iki bin bir bir Marea ile daha beraberiz. Araçta sabahları benzin kokusu vesaire birçok sıkıntı ile ilgili arkadaşımız bize başvuru yaptı. Yalnız araçta istop etme yok sadece. Çok nadir bir rölantide bir sıkıntı yaşadığı oluyor. Biz şimdi söktük, açtık, baktık. Senteyi, yani pistonu en üst ön noktaya aldık. Gördüğünüz gibi sıfır pozisyonunda. Daha sonrasında kapakları yerine koymak istedik. Arka kapakları yerine koymak istediğimizde arkadaşlar en az bir diş, iki diş rahat kacık arkadaşlar. Bakın karşılığı bile gelmiyor. Videoda şu anda gayet net belli. Takmaya çalışıyorum. Bakın egzoz gram oturmuyor. Alakası yok. Bu aracı iki defa senteye almışlar. Alınmış hali bu. Bak hiçbir şekilde oturmuyor. Yuvaya gömmüyor. Ayrıyetten arkadaşlar biz bunu incelemeye başladık. Dedik ki acaba başka bir yerde bir sıkıntı daha mı var? Çünkü başka ustadan geldiği için daha çok inceliyoruz. Ki sıkıntıyı bulduk. Sıkıntılardan en büyüğü arkadaşlar. Bakın arka taraftakini A koymuşlar. Yani daha önce bunu kim söktüyse egzantriklerin yerini karıştırmış. A egzantriği arkadaşlar bunun ön tarafta olacak. Bakın burada S egzantriği var. S egzantriği de arkadaşlar arka taraftakinde olacak. Bunun ilk baş bir yerlerine gelmesi lazım. Yani bunların egzantrik kasnakları değişecek. Egzozunki emme, emmeninki egzoza takılacak arkadaşlar. Ayrıyetten arkadaşlar şu anda videoları benim usta arkadaşlar da izliyor. Onlardan ricam bu kapakları arkadaşlar sonuna kadar sıkmayın. Bak şu anda bu kapağı değişmek zorunda kaldık. Kapağa bakar mısınız? Hiçbir yerden sökülmüyor. Yani bunları bu kadar sıkmaya gerek yok. Çok hafif tatlı sıkı yapsanız bitecek. Yani şu civata, hatta gösterelim. Şuradan takımımızı ayarlayalım. Arkadaşlar bakın şu anda civatayı sökmeye çalışıyorum. Ve kapağın içindeyken bu komple beraber dönüyor. Ben bunu hiçbir şekilde sökemediğim için ben bunu kırmak zorunda kalıyorum. Yani sizin bunu iyi sıkmanız demek bunun buradan e, sıkıntısız halde gideceği değil, daha da büyük sıkıntıların neden olacağının işaretidir. Şimdi biz bu kapağını da değişeceğiz. Komple dağıtacağız triggerini. Yerine getireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapağı değişmek zorunda kaldık. Neden? Daha önceki ustalarımızın bunu sıkarken bakın bu şekilde arka taraflardan dönüyor. Kırık. Ve şu altta da var aynı şekilde. Bakın. Arkasından dönüyor. Fazla sıkmaktan dolayı. Şimdi biz bu kapakları söktük attık. İç ve dış trigger kapağını komple yeniliyoruz arkadaşlar. Sırf bu yüzden. Arkadaşlar şu an senteyi mükemmel şekilde yerine getirdik. Bakın öndeki kasnağımız A oldu. Arkadaki kasnağımız S oldu. Pistonumuz en üst ölü noktada. Şöyle netleştirmeye çalıştım. Aparatlarımızı gösteriyorum. Aparatlar daha önce yerine girmiyordu biliyorsunuz. Bakın şu anda şıkır şıkır yerine giriyor. Bakın tık tık yerine giriyor.
Aparatlar bu şekilde güzel bir şekilde oturması lazım arkadaşlar. Böyle olmazsa aracınız sentede değildir. Ayrıyetten buradaki somunun önemini biliyorsunuz. Videolarımda sürekli söylüyorum. Somunu genelde farklı tip kullanıyorlar. Allah'tan bunu da öyle yapmamışlar. Olması gerektiği tipini kullanmışlar. Ya da kimse ellememiş. O yüzden bunu da somunla ilgili sıkıntı yaşamadığımız için somununu değişmedim. Bu araçlarda arkadaşlar ne kadar hani biz senteyi alıyoruz deseler de sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Hatta araç sahibi sağlık teknisyeni aracın başındaymış en son sente alınımın esnasında. Sente kapaklarını koyup o şekilde ayarladıktan sonra yani şuradan tornavidalarla vura vura çıkarmışlar sente aparatlarını. Zaten onu dedikten sonra ben direkt senteyi söktüm. Ve önümüze bu manzaralar geldi. Şu an aracı bitirdim. Etrafını toparlayacağım ve teste çıkacağım. Araç da bize Çaycuma'dan geldi. Komple bakalım neler değişecek. Değerlerine falan bakarız. Görürüz hep beraber. Arkadaşlar aracı şu an bitirdik. Şimdi teste çıktık. Bakacağız değerleri ne durumda. Şu an araç benzinde. Fazla abartmadan hafif bir gaz basacağız. Sen tutuver şöyle. Hafif bir bakalım neler olacak. Tepkimeler nasıl? üçte yüz yirmi. Devam ediyoruz şu an arabada. Göstergeyi göster istersen görsün arkadaşlar. Şu an dörtteyiz. dörtte yüz elli. Daha yüz altmışa doğru devam ediyor. Motoru fazla zorlamak istemiyorum. Şu an hiç zorlanmadan direkt gidiyor yüz altmışta. Gidiyor arkadaşlar yani. Araba şu an roket. yüz yetmişte gidiyor. Şaka gibi. Gidiyor muydu bu kadar? Bu arada araç sahibi yüz on iki ambulans şoförü olduğu için hızla ilgili sıkıntısı yok arkadaşlar. Korkusu da yok. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş yüz seksen araç gidiyor. Rampalarda boğulma şikayeti vardı. Şimdi dönüşte de arkadaşa kullandıracağız aracı. Bakalım onun sürüş deneyimlerini de paylaşırız. Arkadaşlar şimdi araç sahibi kullanıyor aracı. Camı da örtüyorum. Nasıl farklar?
Abi araba yolda değil havada gidiyormuş gibi. Vallahi billahi.
Bir vites daha eklendi değil mi?
Aynen. Çok fark etmiş abi.
Araç şu an akıyor arkadaşlar.
Bundan sonra güzel bir gaz ayarı yaptırıyorsun.
Aynen abi.
Sıkıntısız biniyorsun ondan sonra.
Ben daha ilk defa yüz kırkı geçiyorum bu arabada. Geçmiyordu yani.
Evet. yüz kırk iki geçemeyen araba anında yüz yetmiş yüz seksen görüyor şu anda. Araç koşuyor arkadaşlar. Bu videoya bol bol beğeni atalım, yorum yazalım. Daha ön planlara çıkalım arkadaşlar. Hatta canı gönülden takip eden arkadaşlarımız var. Hani bir kitlemiz var bizim. O kitle de paylaşırsa daha güzel yerlere gelecek kanal. Şu an beş bin beş yüzleri de devirdik. Diğer videolar da geliyor. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Devrini falan bayayım diyorum ama yok, çekiyor ya.
Her türlü çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor abi.
Şu an rampa testi yapıyoruz arkadaşlar. Araç hiçbir şekilde rampada yürümüyordu. Özellikle araç sahibine verdim. Rampada hani görsün olayı diye.
Yok, burada bile düşerdim ben yani.
Şu an kedi gibi tırmanıyor. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Nazar değdirmeyelim aracı.